Merhaba, gündemden hikayelerde bugünkü konumuz çocuk. Hayatın en muhteşem dönemidir çocukluk. En büyük suçları acıkmak ve kirletmek, en büyük görevleri ise sadece uyumak. Henüz tanışmamışlardır yalanla, dolanla. Azdır hüzünleri çocukluğun. Ağlamasının arkasındadır kıkırdak gülüşleri çocukların. Şahane dönemidir insanoğlunun hayatında çocukluk. Tabi hepsini birden ısıtmıyor güneş. Can suyu değil, can alıcı oluyor yağmurlar kimilerine. Rüzgarlar kimisinin yanağını usulca okşarken kimisinin dünyasını dağıtabiliyor. Hepsine birden gelmiyor bahar. Bazılarını ise hiç terk etmiyor. Bazıları ise son teknoloji oyunları bilir de yok nedir bilmez belki de. Kimisinin üzerine güller dökülürken kimisinin üzerine misket bombaları yağmakta. Kimisi ise evinin bahçesinde bir anda ortadan kaybolup günler sonra cansız bedeni toprakla kavuşurken kimisinin evinin bahçesinden çocuk kahkahaları hala duyulur. Ah çocuk sen, bir evde üzerine titrenilen, diğer evde şiddet gören çocuk. Savaştan kaçarken cansız bedeni sahile vuran aylan çocuk. Afrika'da bir lokma ekmek bulamadan yitip giden çocuk. Henüz hikayesini duymadığımız, bilmediğimiz onlarca çocuk. Sadece isimleri çocuk.